Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump, yirmi dört Nisan iki bin yirmi beş tarihli açıklamasında bin dokuz yüz on beş olaylarına ilişkin soykırım ifadesini kullanmayarak selefi Joe Biden'dan farklı bir tutum sergiledi. Trump, Osmanlı İmparatorluğu'nun son dönemine atıfla Meds Yeghern yani Büyük Felaket tanımını tercih etti. Bu yaklaşım Amerika Birleşik Devletleri'ndeki Ermeni lobisinin sert tepkisine neden oldu. Amerika Ermeni Ulusal Komitesi Trump'ın Türkiye'nin baskısına boyun eğmekle suçladı. Yöneticisi Aram Suren Hambaryan, Trump'ın söylemini kınayarak Amerika Birleşik Devletleri'nin Güney Kafkasya politikasında değişim çağrısında bulundu. Trump'ın açıklamasında bugün Meds Yeghern'i anıyor ve yirminci yüzyılın en kötü felaketlerinden birinde acı çeken o harika ruhların anılarını onurlandırıyoruz. bin dokuz yüz on beşte başlayan Osmanlı İmparatorluğu'nun son yıllarında bir buçuk milyon Ermeni sürgün edildi ve ölüme götürüldü ifadelerine yer verildi. Ayrıca A B D'deki ve dünyadaki Ermeni toplumuna taziye iletildiği belirtildi. Dışişleri Bakanlığı Beyaz Saray'dan yapılan açıklamadan önce yayımladığı yazılı açıklamada bin dokuz yüz on beş olaylarının siyasi saiklere istismar edilmesini reddetti. Açıklamada geçmişteki acıları siyasi saiklere istismar etmeyi amaçlayan bazı ülkelerin yetkilerince bin dokuz yüz on beş olaylarına ilişkin yapılan beyanlar ve girişimlerin hiçbir hükmü yoktur denildi. Bakanlık ayrıca Türkiye ile Ermenistan arasında yürütülen normalleşme sürecinin desteklenmesi çağrısını yineledi. Donald Trump önceki döneminde olduğu gibi bu yılda büyük felaket ifadesini tercih etti. Eski Başkan Joe Biden iki bin yirmi bir iki bin yirmi dört yılları arasında yayımladığı yirmi dört Nisan mesajlarında bin dokuz yüz on beş olaylarını soykırım olarak tanımlamıştı. Biden'ın açıklamaları Türkiye tarafından her yıl protesto edilmişti. Trump'ın bu yaklaşımı hem Türkiye ile ilişkileri koruma çabası olarak hem de Amerika Birleşik Devletleri'nin iç siyasetinde farklı dengeleri gözetme stratejisi olarak değerlendiriliyor. Ancak bu tutum Ermeni lobisi ve destekçileri tarafından eleştirilmeye devam ediyor.